Muhterem kardeşlerim, Kur'ani anlatım dışındaki bir kadere iman eden toplumu ezmek, sömürmek, yok etmek elbette ki çok kolaydır. O toplum kendi iradeyi cüz'iyesini unutmuş, her şeyin Allah Azze ve Celle'nin etkisi ile zuhur ettiğine iman ederler. Buna kaderiyeci, cebriyeci bir mezhep tanımı denir. Cebriye mezhebinde ne vardır? İnsan oğlunun işlediği tüm amellerinde, fiillerinde, düşüncelerinde kendi dehli asla yoktur. O ameli Allah işletir ona. O düşünceyi onun aklına Allah kur. O fiilde Allah Azze ve Celle vardır. İnsanın hiçbir etkisi yoktur iddiası ile insana Allah'ın verdiği irade-i cüz'iyeyi yok sayarlar. İrade-i cüz'iyeyi yok sayan, duruşu olmayan, direnci olmayan, bana bu cezayı Allah veriyor, öyleyse esaret ol, benim için olmalıdır. Ben ezildim, ezilmem Allah'ın iradesiyledir. Öyleyse benim ne suçum var gibi iddialarla ortaya çıkan bir zihniyet, kaderiyeci, cebriyeci bir zihniyet müminleri zulmete sürükler, esarete sürükler, felakete sürükler, helak olmaya sürükler. Niçin? Duruş sergileyemez. İradeyi cüz'iyeyi yok sayan bir toplum hayvansal bir toplumdur. Kaderinde eziklik yaşayan bir toplumdur. <clears throat> Kardeşlerim, elbette ki bütün mahlukattaki hayvanatın irade-i cüz'iyesi yoktur. Onlar Allah Azze ve Celle'ye tam teslimiyetle hayat sürerler. İrade-i cüz'iyesi olmadığından dolayı, akli değerleri olmadığından dolayı hiçbir sorumluluk üstlenmezler. Allah Azze ve Celle onlara bir sual sormayacaktır. Çünkü onlara irade ve akıl hakkı tanımamıştır. Ancak akli ve iradeyi cüz'iyeyi tanımlayan bir mümin için bu iş hiç de böyle değildir.
Eğer Rabbimiz bizden iradeyi cüz'iyenin payını istemezse, yani desek ki, desek ki nasıl olsa bizim amellerimiz Allah eliyle işleniyor, o istediği için biz bu amelleri işliyoruz. O zaman Rabbimiz bir katile gel buraya sen niçin cinayet işledin sualini nasıl soracak? O der ki ey Rabbim sen istedin ben işledim. Bir sarhoşa gel bakayım buraya sen niçin Allah, benim yasak kıldığım haram olan o içki tüketimini yaptın, niçin sarhoş edici bir takım içkileri içtin? O da diyecek ki ey Rabbim sen istedin sen içtirdin niye soruyorsun? Kardeşlerim, elbette ki vaktiyle mezhep imamları özgür düşünceyle bunları tartışmışlar ve bir hale yola koymuşlardır. İmam Mansur el-Maturidi'ye göre mümin için ve insan için, tüm insanlık alemi için irade-i cüz'iye insan için akli ve geçerli değerdir. Allah Azze ve Celle tüm suçları, günahları, sevapları Kur'an'da açıklamıştır. Mümin kendi iradesiyle iman eder, kendi iradesiyle inkar eder. İman eden bir mümin veya küfreden, inkar eden bir insan kesinlikle dünya hayatında yapmış olduğu tüm suçlarından mesuldur, akli ve iradesi değeriyle. Yapmış olduğu tüm amellerinin ve takva amellerinin karşılığında mükafat bulacaktır. Çünkü kendisini insan nefsini ame, irade-i cüz'iyesiyle ve aklı ile Kur'an'a yönlendirmiştir. Değerli kardeşlerim, dersimizin başında dedik ki Kur'an'ı anlatımın dışında dışındaki bir kadere iman eden toplumu ezmek, yok etmek, sömürmek, yıkmak kolaydır. Çünkü onlar başlarına gelen her şeyi Allah'tan bildiklerinden dolayı direnmezler. Yani bir toplumu küfür devleti işgal ederken onlar direnmezler. Allah bunu istedi derler.
Esaret altındaki o toplum direnemez ve ne der? Allah bizim esir olmamızı istedi. Biz secde ediyoruz ya, bu bize yeter diye kendi kendilerini kandırmaya çalışırlar. Zaten şu anda İslam aleminin zillet hali, çöküş hali de müminler için aynı şekilde karşılanmıyor mu? Müslüman niçin titreyip kendine gelemiyor? Müslüman niçin uzayın derinliklerinde yolculuk edemiyor? Müslüman niçin diğer bilimsel meseleleri kendisiyle bütünleştiremiyor? Ne diyorlar? Allah istedi, biz bu konumdayız. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle asla bir müminin zilletini istemez. Allah'ın en hoşuna giden şeylerden biri de müminlerin dünya hakimiyetidir. İman ehli olan müminlerin karar verme seviyesinde, merciinde olmalarıdır. Allah istemez mi ki müminler dünyanın kaderini tayin etsinler? Allah Azze ve Celle istemez mi ki müminler dünya devletlerini yönetsinler ve İslami akideleri diğer insanlara benimsetsinler, onlarla tanıştırsınlar? Elbette ki ister. Ey mümin kardeşim, Allah Azze ve Celle ne diyor? Hak ve batıl açığa çıkmıştır. Ortaya konmuştur. Hak ve batılı kim açığa çıkarmıştır? Allah Azze ve Celle Kur'an ile açığa çıkarmıştır. Dileyen insan iman eder, imani konumundaki değerinden dolayı mükafat alır. Dileyen kişi de inkar eder, o küfrü bataklığında yürümesinden dolayı da müca- mücazat ceza alır, cehennemi boylar. Evet kardeşlerim, Kur'an insanın bedenine hükmeder, aklına hükmeder, servetine hükmeder, varlığına hükmeder. Kur'an'ı değerler müminlerin yücelmesini ister. Allah Azze ve Celle niçin bize yardım etmiyor? Niçin yardım etmiyor diyoruz bakınız. Çünkü müminler iradeyi cüz'iyelerini başkalarına satmışlar.
Müminler Kur'an'ın gölgesinde oturmak yerine akıllarını ve iradelerini başkalarına teslim etmişler. İnsani gölgelerde vakit geçiriyorlar. Uyuşuk zeminde uyku uyuyorlar. Dolayısıyla elbette ki Rabbimiz müminleri iflah etmez. Elbette ki Rabbimiz uyuşmuş bir topluma hayat vermez, onların dünyevi hayatlarını ikame etmez. Kardeşlerim, biz günahımızın çokluğundan dolayı zillette değiliz. Biz irade-i cüz'iyemizi ve aklımızı bir takım insanlara teslim etmişiz. Allah'ın Kur'an'ının gölgesinde yaşamak yerine onların gölgesinde yatıp uyuyoruz. Elbette ki Rabbimiz böyle bir toplumu yükseltmez, yüceltmez, değer vermez. El Fatiha.